Türk rock gruplarını dinlemekten ise büyük keyif aldıklarını bildirdiler.
Almanya'nın Stuttgart kentinde ilk kez bir Türk Rock Festivali düzenleniyor. E A T A ve Türk Forumu'nun düzenlediği festivalde Almanya'da yetişmiş Türk grupları sahne alıyor ve festivale çok büyük bir ilgi var. Bu akşam buradaki gençlere Türk rock ile ilgili neler düşünüyorlar Almanya'da, bu soruları yöneltiyoruz.
Konuşmak istemiyorum.
Festivali nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel buluyorum. Beni İstanbul'a hatırlatıyor.
Türkiye'de de gidiyor musunuz rock konserlerine?
Gitmek isterdim ama zamanım yok o kadar.
Almanya'da daha önce hiç Türk rock konserine gitmiş miydiniz?
Gitmiştim, evet.
Nasıl buldunuz bu akşam burayı?
Güzel.
Türkçe rock dinliyor musunuz sık sık?
Sık sık değil ama bazen.
Almanya'da böyle bir şeyi nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Devam etmesini isterim.
Peki her sene düzenlenmesini ister miydiniz Türk Rock Festivali'ne?
İsterim tabii.
Buradaki grupları nasıl buldunuz?
İyiydi, çok güzeldi.
Sizin nasıl beklediğiniz gibi mi konser?
Çok güzel, evet. Çocuklarım tanısın diye bir getirdim yani.
Almanya'da size Türk rock'ını sevdiren hangi grup oldu?
Evet. Tabii İstanbul.
Yani Türkiye'deki bir grup değil, buradaki bir grup, öyle mi?
Tabii ki. Evet, İstanbul çok e, güzel bir grup.
Yaklaşık üç yüz rock severin izlediği festivalde Liman ve İstanbul grupları da sahne aldı. İstanbul grubunun solisti Zafer son dönemde Avrupalı Türklerin Türkçe rock'a büyük ilgi duyduğunu, bunda ise Avrupa'da yetişmiş Türk rock gruplarının da etkili olduğunu belirtti.
Eskiden fazla grup yoktu piyasada. Şu an yeni arkadaşlar çıktı. Yeni bir e, yeni, e, grup gruplar bayağı bir arttı. Şu anda piyasada yaklaşık altı yedi tane grup var aslında. Tabii ki insanlara bir şekilde bir şeyi tanıtmak zorundasın ki o, e, görsünler ve öğrensinler. Öteki türlü zaten e, sen tanıtmadıktan sonra e, bir şey oluşmuyor.
Geceyi düzenleyen Türk-Alman Forumu ve Avrupa Türk Akademisyenler Birliği'nin yetkilisi Kerim Arpat, geniş katılımın son derece memnuniyet verici olduğunu ve Rockatuerka'yı her yıl düzenlemek istediklerini bildirdi.
Türk rock'a çok büyük bir ilgi var artık Almanya'da da. E, bu tarz e, etkinliklerle e, buradaki gençlerimize hitap etmek çok güzel oluyor.
Almanya'daki Türklerin son dönemde Türkçe rock'a, Türk rock'una neden ilgi duyduğunu söyleyebilir misiniz? Bu yoğun ilgi nereden kaynak?
Bir özenti var tabii, yani e, genelde klasik müzik, e, pop olsun, e, halk müziği olsun, birçok konserler oluyor burada ama Türk rock müziği çok fazla duyulmuyor daha ne yazık ki. Ama biz işte böyle etkinliklerde e, bunu daha çok buna daha çok ses vermek istiyoruz.
Geleneksel olarak düzenlenen Mercedes Gençlik Kupası'nda bu yıl S C Karlsruhe şampiyon oldu. Galatasaray gençlerinin de mücadele ettiği turnuvada Galatasaray'ın on yedi numaralı formasını taşıyan S C Karlsruhe takımı iki bin dokuz Mercedes-Benz Futbol Turnuvası'nın birincisi olurken Galatasaray ise turnuvanın sekizincisi oldu. Milli takımın teknik direktörü Joachim Löw ve milli takım menajeri Oliver Bierhoff da turnuvada takımlarını yalnız bırakmadı.
Evet, Mercedes düzenlemiş oldu on dokuzuncu e, Gençlik Futbol Turnuvası'nın gördüğünüz gibi kupalar burada. Cam kupalar hepsi. Hepsi çok güzel hazırlanmış. Yukarıdakiler birinciden dördüncüye kadar olan kupalar. Üzerine Dünya Kupası var. Altta ise e, Centilmenlik Kupası iki bin dokuzun piramit şeklinde hazırlanmış. Ve burada üç dört tane yine e, Mercedes'te meslek yapan öğrencilerin turnuvasının birinciden dördüncüye kadar olan kupalar.
Gönül çek özünü dara, can bağışla güzel yara. Kusuru kendinden arana, ele dokunma dokunma dost.
Türkülerimize sahip çıkalım. Türk halk müziğinin başarılı sesi Şirin Üstün, Avrupalı Türklere seslenerek kültürümüzü yaşatmak istiyorsak türkülerimize sahip çıkmalıyız dedi.
Buradaki yaşayan gençlerimiz hakikaten iki kültür arasında sıkışıp kalmışlar. Bu anlamda elbette ki ailelerimize, toplumsal kurumlara çok büyük görevler düşüyor. Diliyorum ki gençlerimiz türkülerimizin birer tarih olduğunun farkına varsınlar, bizim tarihimiz olduğunun farkına varsınlar ve türkülerimize, kimliğimize sahip çıksınlar.
Stuttgart kentinde çalışmaları sürdüren güzel türkücü, türkülerimizin tarihi anlattığına dikkat çekerek özellikle Avrupa'da halk müziğine gönül veren genç yeteneklerin sayısının yüksek olmasının umut ve sevinç verici olduğunu vurguladı.
Türklerin halk müziklerine olan bu yoğun sevgisini neye bağlıyorsunuz? Sonuçta burada yaşayan özellikle gençlerin çoğu burada doğma büyüme.
E, buradaki e, özlem tabii dediğim gibi gurbet özlemi çok ağır basıyor. O anlamda da e, ben çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ve zaten e, gençlerimizin birçoğu aslında konuştuğunuzda diyebilirim ki herkesin içinde inanılmaz bir e, Türkiye özlemi var ve sevgisi var. E, bunu da bir şekilde e, derneklerin ya da işte özel e, kurumların e, düzenlemiş oldukları gecelerde e, birbirine bağlılıklarıyla zaten görüyoruz.
Baden Wurttemberg büromuzu da ziyaret eden sanatçı, A T V Avrupa'nın Avrupa'da yapılanmasının burada yaşayan Türkleri memlekete daha da yakınlaşmasını sağladığını belirtti.
Avrupa'daki yaşayan insanlarımızın önünü açmış oluyorsunuz. Bizleri e, Dünya ile buluşturmuş oluyorsunuz. Bu anlamda e, hem sizlere hem e, A T V Avrupa'ya tekrar teşekkür ediyorum.
Sanatçının ikinci albümü Güle Dokunma müzik marketlerdeki yerini alırken albümünde Tolga Sağ, Erdal Erzincan, Şeyhmus Fidan ve Mustafa Özaslan gibi usta müzisyenlerle çalıştı.
Hakikaten birbirinden değerli müzisyen arkadaşlarımla birlikte çalıştım. E, Ertan Tekin, e, Murat Toraman, e, Onur Kamer, e, sevgili Mustafa Özaslan, Aslan gibi daha bir sürü sayamayacağım isimler.
Yeni albümünün klip çalışmalarıyla tempoya giren Şirin Üstün Avrupa konserlerine çıkmaya hazırlanıyor.
Gönül çek özünü dara, can bağışla güzel yara. Kusuru kendinden ara, ele dokunma dokunma dost. Kusuru kendinden ara, ele dokunma dokunma dost.